Münazarat temelinde yeni bir toplumsal sözleşmeye giriş başlığı taşıyan bu çalışmada üç alt başlığım olacak. Bir tanesi toplumsal sözleşme teorisi hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağım. İkincisi, anayasaların toplumsal sözleşme karakteri ve Türk anayasacılık örnekleri hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağım. Üçüncüsü ve son başlık, münazarat temelinde bir toplumsal sözleşme önerisi yapılabilir mi sorusuna cevap teşkil edebilecek noktaları ortaya koymaya çalışacağım. Birincisinden başlarsak, toplumsal sözleşme teorisi. Bu teori Rousseau'ya dayanıyor. Birçoğunuzun malumudur. Eskiden insanlar doğal hayatta yaşardı. Sonra doğal hayattan çıkıp mülkiyet ile beraber bir arada yaşamaya başlayınca zımni olarak bir toplumsal sözleşme yapmıştır diyor Rousseau. İnsanlar bir arada gelince biz bile şu anda kendi aramızda buraya gelmişiz. Burada bir zımni anlaşma, zımni sözleşme yapmışız demektir. Böylece bu sözleşmeyle toplumun herhangi bir ferdi kendinden bazı fedakarlıklarda bulunarak toplumun kendi üzerinde hakkı olduğunu kabul ediyor ve kendisi de toplum ile birlikte yaşamaya başlayınca toplumsal haklara kavuşmuş oluyor. Böylece birey toplum ilişkisi böylece kurulmuş oluyor. Bu teoride kamu yararı dediğimiz kavram şu açıdan önem kazanıyor. Kamunun bir kere birey tarafından denetlenebilir olması lazım. Kişinin kendi iradesiyle bir toplumda yaşama iradesi bu sözleşmeye dayanıyor. İnsanlar bir araya geldiği zaman demek ki önce niyet olarak bir arada bulunma istekleri var. Bir arada birlikte yaşama istekleri var ki bir araya geliyor. O yüzden önce bireyin iradesinden bahsedeceğiz. Sonra toplumsal olarak birlikte yaşama iradesi kanunları ortaya çıkarıyor. Bir toplumdaki fertlerin iradesi bir araya geliyor ve kanunları ortaya çıkarıyor. Toplumlar bu kanunlarla yönetilirler. Kanunlar, anayasalar bu toplumsal irade ve toplumsal mutabakatla ortaya çıkıyor.
Kanunlar ve anayasalar bu şekilde ortaya çıktıkları için Batı'da anayasalar daha etkin oluyor. Daha güçlü oluyor. İnsanlar anayasa daha bağlı oluyor. Kanuna daha fazla bağlı oluyor. Böylece kanunun ya da anayasanın etkinliği, uygulanabilirliği bu mutabakata dayanıyor. Demek ki burada ne var? Toplumdaki bireylerin rızası var burada. Önemli olan burada, bizim için önemli olan bu. İşte bildiğimiz Virginia Sözleşmesi, Amerika İnsan Hakları Sözleşmesi, İnsan Hakları Beyannamesi, Birleşmiş Milletler'in, Avrupa İnsan Hakları Beyannamesi. Bütün bu metinler toplulukların, insanların bir araya gelip birlikte mutabakat yapmaları sonucu ortaya çıkan metinlerdir. Bu sözleşme teorisinde elbette ki eleştirilecek noktalar vardır. Ancak bizim için önemli olan kısım burada insanın birlikte yaşama iradesi. Birlikte yaşama iradesi insanın fıtratından kaynaklanan bir şey. Çünkü insan fıtraten medeni bir taptır. Yani sosyal bir şekilde bir arada yaşayabilecek şekilde yaratılmıştır. Eğer böyle bir irademiz varsa biz de bir arada yaşama, bizde de bir arada yaşama iradesi var demektir. Sadece fertlerde olmaz bu bir arada yaşama isteği, topluluklarda da olur. Özellikle konumuz olan etnik yapı veya milli olarak tanımlanan topluluklarda da böyle bir zımni iradeden söz edebiliriz veya bir sözleşmeden söz edebiliriz. Böylece farklı etnik yapılar, farklı kültürel yapılar kendi iradeleriyle birlikte yaşamaya karar verebilir. Böyle bir irade beyanında bulunabilirler. Birlikte yaşamaya karar verenler birbirlerine karşılıklı olarak rıza gösterirler. Karşılıklı olarak birbirlerini tanımayı esas alırlar. Bu tanıma dediğim hukuki bir tanıma. Ve karşılıklı olarak birbirlerinin haklarını kabul etmeyi gerektirir. İşte bu teoriye göre bireysel olarak, etnik olarak farklı farklı etnisitede olan insanların bir arada yaşamak için anayasal temelde bir sosyal sözleşme, toplumsal sözleşme yapmaları mümkündür. Bu tarz toplulukların, grupların, insanların birlikte yaşama iradesi anayasayı oluşturuyor ve diğer kanunları oluşturuyor. Böyle olursa anayasa anayasa oluyor, kanun kanun oluyor. Aksi halde toplumun bir arada yaşama isteği yara alıyor ve toplumsal bir aradalıktan bahsedemeyiz.
Bu teorinin konumuzla ilgili kısmı burada Kürtlerin iradesi. Bediüzzaman münazaratta Kürtlerin iradesini özellikle vurguluyor. Ta baştan sona kadar özellikle hürriyet kelimesi, hürriyetten yola çıkarak Kürtlerin iradesinden bahsediyor. Kendi iradelerine sahip çıkmalarından bahsediyor. Bizim de burada benim özellikle vurgulamaya çalıştığım şey, acaba Kürtlerin iradesini toplumsal bir sözleşme inşasında ne kadar ele alıyoruz? Türkiye Cumhuriyeti kuruluşunda ne kadar ele aldı? Ve daha sonraki dönemlerde ne kadar ele aldı? Ve ileride bir çözüm için ne kadar ele almamız gerekiyor? Çünkü bu şekilde oluşturulacak bir toplumsal sözleşme, toplumsal iradeyi oluşturuyor. Dolayısıyla toplumsal iradenin de bir araya gelmesinden anayasa dediğimiz herkesin ortak mutabık kaldığı bir metin ortaya çıkıyor ve bu herkesi bağlayıcı olur. Aksi halde bağlayıcı olmuyor. Gördüğünüz gibi ne anayasa ne kanunlar hiç kimseyi bağlamıyor. Herkes iktidara gelen istediği gibi işlerini yürütüp gidiyor. Evet, benim birinci başlıkta bahsedeceğim konuların bir tanesi buydu. İkincisi anayasalar ve toplumsal sözleşme metinleri olarak anayasaların özellikleri. Anayasalarla ilgili Türkiye topraklarında iki ana problemden bahsedebiliriz. Birincisi, anayasalar genelde Türkiye'de toplumsal bir mutabakata ihtiyaç duyulmadan yapılmaktadır. İkincisi, anayasalar ve kanunlar genelde seçkinci bir yaklaşımla, tepeden inmeci bir anlayışla, buyurgan bir anlayışla yapılmakta. Özetle yani tepeden inerek, böyle emrederek anayasayı yapıp veya kanunları yapıp toplumu dizayn etme anlayışı var. Birçok insanda var maalesef. Batı'dan anayasacılık hareketlerini batıdan almışız. Ancak anayasaların, kanunların bir toplumsal uzlaşmaya dayanması fikrini alamamışız maalesef. Bu durum toplum katmanlarının kendi içindeki geçişliğini, kendi içindeki iletişimini engellemiş. Böylece devlete hakim olanın uzlaşma arayışı yerine kendi fikrini ötekine kabul ettirme ve zorla kabul ettirmesi amacıyla bir iktidar anlayışı oluşturmuştur maalesef. Bu yüzden iktidarı ele geçiren kim olursa olsun ötekilerin fikrini, hakkını, hukukunu nazara almadan, azınlık haklarına riayet etmeden, çoğulculuğu dikkate almadan ülkeyi yönetme çabası içerisine girmiştir.
Türk anayasa tarihine baktığımızda Osmanlı Devleti'nde Meşrutiyet Anayasası, birinci Meşrutiyet Anayasası bu Re-i Vahide getirilen bir sınırlamayla önem kazanıyor ve Osmanlı Devleti'ne meşruti monarşik bir karakter veriyor. Bu anayasada özellikle vurgulanmam gereken konular var. Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, Hristiyanlar, Hristiyan Ermeni ve Rumlar, Yahudiler mecliste hepsi temsil edilmektedir. Bu anayasayla oluşturulan Osmanlı Mebusan Meclisi'nde temsil edilmektedir. 115 üyesi vardır mesela. 69 üyesi Müslüman, 49, 46 üyesi gayrimüslimdir. Bunların içerisinde her türlü etnik yapı vardır. Türk, Arap, Kürt, Laz, Ulah, Arnavut, Boşnak, Rum, Ermeni, Bulgar, Yahudi vesaire gibi bayağı bir geniş bir alana yayılıyor. Eğer bu geniş ve çoğulcu yapı sürdürülebilseydi, çok geniş bir coğrafyada çok geniş toplum kesimlerini Meclis-i Mebusan'da temsil etmiş olacaktık. Temsilin ne kadar geniş olması, ne kadar temsil genişliği varsa toplumun da o kadar birlikte yaşama iradesinden bahsedebiliriz. Ama maalesef 1877'de Meclis-i Mebusan'ı dağıtmıştır 2. Abdülhamit. Böylece 1908 yılına kadar Osmanlı Devleti anayasası olan fakat uygulanmayan parlamentosuz bir yeni döneme giriyor. Özellikle meşrutiyetle ilgili ve Bediüzzaman'la ilgili söyleyeceğim husus burada. İkinci meşrutiyet ilan edildikten sonra nispeten özgürlük ortamı oluyor. Herkes konuşuyor, yazıyor. Bediüzzaman da fikirlerini söylüyor. Meşrutiyet Fecr-i Sadık'ına kadar kitabette acemiydim. Her ne inşa ettiysem meşrutiyetten öğrendim diyor. Böylece Kürt aşiretlerine meşrutiyeti anlatmak için seyahatler yapıyor. Doğuya seyahatler yapıyor. Özellikle bunların iki noktada önemli olduğunu düşünüyorum. Meşrutiyetin dinle ilgisi olmadığını anlatıyor Said Nursi. Devlet yönetmenin teknik bir şey olduğunu, yöneticilerin Müslüman olmasının gerekmediğini, ikinci konunun da her kesimin kendisini meşrutiyette temsil kabiliyetinin olduğunu, dolayısıyla Kürtlerin de meşrutiyet içerisinde kendilerine yer bulabildiğini, bulması gerektiğini anlatıyor. 1921 Anayasası ile ilgili şeyler de söyleyecektim ama zamanım kısıtlı olduğu için bunu geçiyorum. Münazarat ekseninde toplumsal bir sözleşme inşası mümkün müdür diye üçüncü başlığıma geçeceğim.
Risale Akademi'nin 2012 yılında yaptığı bir münazara sempozyumu vardı. Oradaki dikkatimi çeken başlıkları müsaadenizle hızlı bir şekilde aktarmak istiyorum. Onurlu birliktelik için Kürtlerin özneleşmesi, sivil toplum hedefi, çoğulcu toplum, gayrimüslim Türk ve Kürt renklerinin kamusal görünürlükleri, hak ve özgürlüklerin muhayyel kaygılarla sınırlandırılması, İttihad-ı İslam hayali, 100 yıllık üniteryenciliğin başarısızlığı ve ademi merkeziyet imkanı, Türkçenin resmi dil olması, eğitim dili olarak Kürtçe, ana dilde eğitim ve milli kimlik oluşumu, farklı renk tonlarının Allah'ın ayetleri oluşu meselesi, istibdada karşı özgürlüğün genişletilmesi konusu, ya yeni hal ya izmihlal, Kürtlere ve Türklere düşen görevler, kardeşlik misyonu ve toplumsal beraberliğe katkısı, milliyet fikrinde meydana gelen değişmeler, 1000 yıllık buluşma söylemi ve 100 yıllık yıkım. Risale Akademi'nin bu çalışması, bu organizasyonu elbette çok önemli. Takdir ediyorum. Ancak bu tür çalışmaları somut projelere dönüştürmemiz gerekiyor. Yoksa sadece tekrarlamış oluruz. Bediüzzaman'ı ve münazaratı ve münazaratın muhtevasını tekrarlamış oluruz. 2012'deki sempozyum tartışmalarını gözden geçirip, bence kanaatimce, bunları somut projelere dönüştürmek, toplumsal farkındalık oluşturmak, kamuoyunda ülkeyi yönetenlere yol gösterecek şekilde metinlere dönüştürmek gerekiyor. Evet, münazaratta toplumsal sözleşmenin sac ayağı olabilecek başlıklarla ilgili bir iki cümle sarf edeceğim. Münazaratın özellikle girişindeki ifade-i meram kısmı daha çok Kürt olmayanların Kürtlerin halini anlaması için empati yapması için yazıldığı izlenimini veriyor. Bu vatanda mozaik var. Çoğulculukta Kürtlerin halini anlamamız için empati yapmamız gerekiyor. Öyleyse ey Türk kardeş bilhassa sen dikkat et diyen Bediüzzaman'ın milliyetçilik bahsinde yaptığı uyarıyı hatırlayalım. İfade-i meram bana o hatırlatmayı yapıyor. Özellikle empati yapmak ne demek? Kürt cesedi giymek, ondan sonra Kürt cesedi giymek, bir vahşi hayalini başına takmak, Kürtçe düşünebilmek, empati yapmaktır. Bunun için Kürt zihninin arka planına girip dil, kültür, coğrafya, tarih, medeniyet gibi alt başlıklarını okumak. Az önce Müfit Hocam'ın bahsettiği tarihi ve kültürel konulara girip o başlıkları okumak. Bunlarla birlikte bir Kürdün konuşmasını anlamaya çalışmak anlamına gelir. Zihnimizi, hayalimizi alıp kendimizi yaşadığımız güncel şartlardan soyutlayıp, zamanın kazuratından sıyrılıp, şarkın dağlarına gidip oradaki geleneksel ve tarihi, orada geleneksel ve tarihi okumalar yapalım. Bunları yapmadan yapacağımız yorumlar dışarıdan uzaktan gazel okuma olur. Öyleyse bu başlıkta benim için önemli olan Kürtçe öğrenmeyi bütün Türklere mesela tavsiye edebiliriz. Toplumsal barışa giriş anlamında herkesin Kürtçe öğrenmesi, herkes olmasa bile en azından insanların Kürtçe öğrenebilmesinin yolunu açabilmeliyiz. Bu konuda bir ön yargı olduğunu zannediyorum. Sonra milliyet ve milliyetçilik kavramlarıyla ilgili bir iki cümle sarf edeceğim. Milliyet fıtri olan bir şeydir. Herkeste var olan bir şeydir. Fertte, bireyde nasıl ki benlik var, enaniyet var ve ene var. Öyleyse toplulukta da milliyet var. Topluluktaki milliyet kelimesini, kavramını esas alıp insaniyeti bunun üzerine bina ediyor. Benim münazarattan ve girişten gördüğüm kadarıyla Bediüzzaman milliyet kavramı üzerine inşa ediyor ve milliyeti yok ederseniz insaniyeti yok edersiniz demek istiyor. Öyleyse milliyetçiliği ne kadar eleştirirsek eleştirelim, milliyeti de o derece önemsememiz gerekiyor. Milliyetsiz insanlar tabirini hatırlarsak Risale-i Nur'da, milliyetsiz olmak kötü bir şey. İnsaniyetimizi de yok edecek bir şey. Öyleyse bu başlık altında yapmamız gereken, eğer toplumsal bir sözleşmeye giriş yapacaksak, eğer bir toplumsal iradeden bahsedeceksek, Kürt'ün iradesini dikkate almamız gerekiyor. Kürtlükle memzuc olan milliyet fikrini, üstadın bahsettiği, Kürtlükle memzuc olan milliyet fikrini dikkate almamız gerekiyor ve insaniyeti bunun üzerine bina etmemiz gerekiyor. Süremi zannedersem doldurdum. Daha başka söyleyeceğim şeyler de vardı. Şimdilik kısa kesiyorum. Teşekkür ediyorum.